İskelelerden serin sulara atlanmayacağını kim söyleyebilir ki? Beresu kıyısında ağaçlar arasındaki bu kır kahvesi şimdilik bir tek aile tarafından işletiliyor. Ve zaman zaman sular daha da yükselen sularla kovalamaca oynuyor.
Evet sevgili dostlar, çok enteresan bir görüntü değil mi? Yani beni ciddi anlamda şu gördüğüm görüntü etkiledi.
Şerefelerine kadar suya batmış cami minaresi ise halen en çok fotoğrafı çekilen görüntü olmaya devam ediyor.
Evet, tekneden de şu an bu bölgenin tanıtımını yapılıyor. Bu bölgenin en çok fotoğraf çekilen bölümüymüş bu sular altında kalan caminin minaresi. Aslında bu bölgelerde biraz da hüzün hakim. İnsanlarla sohbet ediyorum. Birazcık hüzünlüler insanlar. Topraklarının suyun altında kalmış olması, evlerinin, dede yadigarı topraklarının, evlerinin sular altında kalmasından dolayı herkesin gönlünde bir kırıklık, bir burukluk var.
Sevincim nerede? Bir yeverim tokacım. Kiraz ağacında yırtılan gömleğim, çaldılar çocukluğumu habersiz.
Oldu dünya güzeli, gençlik bitmez mi sandın?
Evet, gördüğünüz gibi bir zamanlar ibadethane olan bu cami şu an sular altında kaldı. Tamamen sular altında. Şöyle göstermek istiyorum. Caminin büyük bir bölümü sular altında. Fırat Nehri'nin sularının arasında kalmış.